Merhaba sevgili çocuklar, ben Fatma Öğretmen. Bugün uzaktan eğitim dersinde sizlerle mini bir egzersizle başlamak istiyorum. Hadi hep birlikte egzersizimize başlayalım. Önce ağzımızdan, burnumuzdan nefes alıp verelim. Sonra başımızı sağa sola çevirelim. Öne, arkaya çevirelim. Sonra ellerimizi öne uzatıp açıp kapatalım. Evet, daha iyiyiz değil mi çocuklar? Çocuklar, şimdi etki, egzersizimizin ardından Türkçe değil sanat etkinliğine geçmek istiyorum. Sizlere taşıtlardan bahsetmek istiyorum. Taşıtlar, havada giden taşıtlar, suda giden taşıtlar, karada giden taşıtlar, rayda giden taşıtlar. Karada giden taşıtlar nelerdir? Kamyon, otobüs, minibüs, motosiklet, taksi, bisiklettir. Havada giden taşıtlar uçak, helikopter, balondur. Suda giden taşıtlar gemi, vapur, yelkenlidir. Rayda giden taşıtlar ise trendir. Gelin hep birlikte ben bir hazırlamış olduğum resimlerimizi inceleyelim. Rayda giden taşıtımız tren, havada giden taşıtımız uçak, denizde giden taşıtımız gemi, karada giden taşıtımız otobüs ve taksidir. Evet çocuklar, şimdi size taşıtlarla ilgili nasıl bir faydası var onlardan bahsedelim. Taşıtların bize büyük bir faydası var. En önemlisi zamandan kâr ederiz. Yürüyerek gittiğimiz yere taşıtlarla daha çabuk varırız. E, taksiler bizi kapımızdan alıp bırakır. Ambulans hasta taşır. Hastayı zamanında hastaneye ulaştırır. Uzun yolculuklarda uçak kullanırız. Bisikletle spor yaparız. Evet, Türkçe, Türkçe etkinliğimizin ardından sizlerle sanat etkinliği araba yapmak istiyorum. Benim burada böyle bir araba kalıbım mevcut. Hadi hep birlikte araba etkinliğimizi yapalım. Öncelikle ailenizde bir araba e, kalıbı oluşturabilirsiniz. Sonra tekerleklerini, pencerelerini oluşturabilirsiniz. Ben bunu iki taraflı yapacağım. Bakın böyle. Evet, etkinliğimize başlayalım. Tekerleklerini yapıştıralım. Öncelikle yapıştırıcımızla pencere kısımlarına pencere kısımlarına ben küçük kalıp kesmek istiyorum. Farklı renk kullanmışım. Evet.
Beyaz yapıştırabiliriz. Evet. Far kısımlarını diğer tarafına da yapalım. Arabamızın kenar kısmını kesmek istiyorum. Evet. Oluşturduğum küçük far kısmını da yapıştıralım. Evet, etkinliğimiz, arabamız hazır. Siz de ailenizden yardım alarak araba etkinliğinizi yapabilirsiniz. Çocuklar, sizlere bir bilmece sormak istiyorum. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Bu bilmecemizin cevabını düşünmenizi istiyorum. Evet çocuklar, Kartal Belediyesi'nin bir sonraki videolarında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın. Hoşça kalın.